Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için ağzınıza layık karamelli dondurma yaptım. Yapması çok kolay olan bu dondurmayı herkese tavsiye ederim. Haydi beraber dondurmamızın yapılışına geçelim. 1 bardak şeker, 1 yemek kaşığı su. Tenceremizin kenarına fırçayla su sürüyoruz arkadaşlar, şeker yapışmasın diye. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şeker erimeye başladı. Şekerimiz iyice eridikten sonra karamelimiz hazır olacak arkadaşlar. Şekerimiz komple eriyene kadar iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekerimiz iyice eridi arkadaşlar. Karamel haline geldi. Görüyorsunuz. Bundan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. 2 paket süt kremasını kabımıza ekliyoruz. İyi bir kıvama gelene kadar, sertleşene kadar iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, kremamız gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Şimdi 140 gram konsantre süt ekledim arkadaşlar. Konsantre süt tarifini yukarıda vereceğim linkten öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yeniden karıştırıyoruz. Evet, şimdi karamel sosumuzu ekliyoruz. Biraz önce yaptığımız karamel sosumuz. Bunu çok soğutmadan ekleyeceğiz ki sertleşiyor yoksa arkadaşlar. Evet, ekliyoruz, çırpıyoruz. Daha önceden ayırmış olduğum karamel parçalarını dondurmanın içine ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir tat veriyor. Evet, yeniden azıcık bir çırpıyoruz. Evet, kabımıza koyuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi.
Evet, kaşıkla düzeltiyoruz. Ve üstüne streçle iyice kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle dondurmaya şey yapacak, değecek. Hazırladığımız dondurma karışımına değecek arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu bir gece buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Sonradan buzdolabından çıkarttıktan sonra, yani bir gece dipfrizde bekletiyoruz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Dipfrizde beklettikten sonra dondurmamız servise hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, karamelli dondurmamız hazır arkadaşlar. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atın ve yorumunuzu yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.